Bismillahirrahmanirrahim. Bizleri Ehl-i Beyt'i yad etmek üzere bir araya getiren Rabbimize hamdolsun. Allah'ın salatu selamı Miraç deminde dahi ümmeti, ümmeti diyerek bizlere seslenen, bizleri isteyen Efendimizin ve onun ilmine, ahlakına, hidayetine varis Ehl-i Beytinin üzerine olsun. Rabbi Hakim kelimelerin kalbine hikmetini lütfeylesin inşallah. Bu mecliste pek çok söyleşi esnasında hep Kevser suresine atıf yapmıştık. Yine Kevser suresini bir hatırlamak istiyor gönül. Kevser suresi nübüvvetin beşinci yılında yaklaşık olarak inzal olmuştu. Bu sure insanlıkla buluştuğunda Peygamber Efendimiz tarafından ümmetine tebliğ edildiği esnada Efendimiz sallallahu ve aleyhi ve sellemin bir oğlu, yaşamakta olan bir oğlu olmadığı için müşrikler Efendimiz'e ebter diyorlardı. Bundan dolayı o üç ayetlik, yani Musaf'taki o en kısa surenin üç ayetin üçüncüsü daha çok dikkatleri çekmişti. İnne şâniyeke huvel ebter. Sen ebter olmayacaksın, sana kin duyanlar ebter olacak. Efendimiz niye ebter olmayacak? Birinci ayette zikredilmeye başlanmıştı. İnna atayna kel kevser. Şüphesiz sana Kevser'i verdik. Kevser, vahiy ile beraber o toplumun diline dahil olmuş bir kelimeydi. Kökündeki K S R çokluğu anlatıyordu. Bolluğu, bereketi ve vahyin, surenin kendi bağlamında bir şey işaret etmişti. Peygamber Efendimizin ebter kılınmamasının, kılınmayacağının gerekçesiydi Kevser. Kevser'in varlığı gerekli bir şarttı ama yeter şart değildi. Yeter şart ikinci ayette zikredilecek ve Peygamber Efendimiz'e bir talep söylenecek. Fesalli li rabbike venhar. Öyleyse Rabbin için salat et ve kurban ver. Salatı fıkhi boyutuyla namazda, Hikmet boyutuyla Allah'ın rızasına uygun bir kullukta, irfanın kemal bulmuş haliyle, en yüce haliyle de Miracı Nebi üzerinden okuyabiliriz. Ve buradaki kurban istenmesi emri, salatla birlikte salatı tamamlayıcı bir şarttı. Ve o kurbanın kendisi Efendimizin, o aziz ve rahim Nebi'nin ebter kılınmayacağı, kılınmaması için ondan istenmiş olandı. Evvelce bu bahsi detaylıca açmaya çalışmıştık. Peygamber Efendimizin ebter olmaması için verilen üç kurban, Kur'an'ın yine zikretmiş olduğu üç kurbanla örtüşmüştü. Mülk üzerinden kurban, can üzerinden kurban, nefes üzerinden kurban. İlkini vahiy Habil'le anlatmaya başlamıştı. Kamilini İmam Hasan'da gördük. Kur'an-ı Kerim ikincisini candan kurban bahsini cemal veçhiyle Hazreti İsmail için anlatmıştı. O yarım kalmıştı. Onun da tamamlanmış halini biz Kerbela'da Aşura günü İmam Hüseyin Efendimiz'de gördük. Kur'an-ı Kerim o iki er kişi kurbanın üzerine bir hanım kişi üzerinden nefes kurbanını anlatmıştı. O ayetin ifadesiyle İmran'ın eşi karnındaki bebesini Rabbine adadı demişti. İmran'ın eşi Hanna karnındaki bebeği Rabbine adadı, nefes kurbanı oldu. Meryem anneydi ve Rabbi Rahim ona öyle bir oğul nasip etti ki nefesini Rabbine kurban eden Meryem annenin oğlu nefesiyle Allah'ın izni dahilinde ölüyü ayağa kaldırmıştı. Biz o Ehli Beyt'teki iki er kişi, iki seyyid kurbanın üzerine, üçüncü kurbanı bir hanım üzerinden, Seyyide Zeynep üzerinden gördük. O nefes kurbanıydı. Nefesini, ömrünü, hayatını bu iş için kurban etmişti. İlk iki kurbanın davasını, Hasani ve Hüseyni mücadeleyi, hikmeti ümmetin nabzına, vicdanına, sadrına nakşeden kişiydi, muallimeydi, mürebbiyeydi. Ve biz yine vahyin izinde Benzer bir şekilde Siyer-i Nebi'ye dönüp baktığımız zaman yine bir detay gördük. Yine evin içinden bir, o ailenin içerisinde, rahmet ailesinde teşekkül etmiş bir durumdu. Fesalli li rabbike venharın ve sonda gelen Ebter bahsinin, baştaki Kevser'in buluştuğu bir vakaydı. Bu kez ebterliği soy, nesep, nesil üzerinden değil, varlığın, hikmetin devamlılığı, zamanı ve mekanı aşabilmesi üzerinden baktığımızda fesalli li rabbike kısmı, Rabbin için salat et, en görkemli haliyle Miracı Nebi olarak karşımıza çıkıyor. Ve Miracı Nebi için istenen hemen o salat ile bitişik venhar istenen bir kurban var. Miracın ve miraca mukabil kurbanın konuşulduğu demde zihnimizde isimler canlanıyor mu? Kurban ve kurbana mukabil, kur, miraca mukabil iki kurban. Miracın olduğu yıla Siyer-i Nebi Senetül Hüzün demişti. Miracın kendisinden düşünecek olursak, Fahri Kainat Efendimiz, alemlere rahmet Efendimiz, bir kulun, bir yaratılmışın yaşayabileceği en muazzam tecrübeyi yaşamış, buna şahit olmuş. Rabbinin bir takım ayetlerini işitmiş, görmüş. Evvelce hiçbir nebi bu kemalatta miraç yaşamamıştı. Ve dahi hani uruc eden, semaya, arş katına çekilen İdris aleyhisselam biliriz. Gitti, gidiş o gidiş. İsa aleyhisselamı biliyoruz. O da gökler katına çekildi. Gitti, ümmeti bir daha onları göremedi. Ama Efendimiz hem miraca götürülmüştü, hem de döndürülmüştü. Gidişi onun için coşku, döndürülüşü bizim için coşku. İki kez coşku yılıydı. Ama Resulullah o yıla ısrarla Senetül Hüzün dedi.
Ümmetin kendisine bırakılsaydı o yıla isim vermek, ümmetin alimleri, tarihçileri, yazarları, şairleri o yıla coşku yılı diyeceklerdi. Hem Peygamber Efendimizin yaşamış olduğu o muazzam tecrübe, hem de tekrar Efendimizin ümmetine döndürülüşünden dolayı coşkunun yılıydı. Lakin Efendimiz ön aldı, peşinen o yılın, o senenin adını koydu ve hüzün senesi dedi. O hüzün senesi malum, Peygamber Efendimizin Hatice'sinin Hakk'a yürümesi. O şunun hüzün senesi malum, Resulullah'ın amcasının Hakk'a yürümesi. Ebu Talip ve Hatice, Resulullah'ın davası açısından hani sağ kolu ve sol kolu, Resulullah'ın iki ciğerparesi, iki yoldaşı, iki yareni, er kişi, hatun kişi, o Muhammedi hakikate omuz vermiş iki yüce şahsiyet ve o ikisi aynı zamanda miraca atıflı olarak vahyin işaretiyle iki kurbandı. Peygamber Efendimiz o en yüce tecrübeyi yaşaması için iki kurban vermişti. O iki kurbana mukabil olarak Miracı Nebi yaşatıldı. Ariflerimiz bu yüzden miracı değerlendirirken bazen miracı taziye olarak da düşünürler. Tüm alemlerin, meleklerin, melekut aleminin, gözümüzle görmediğimiz varlığından ismen, cismen haberdar olduğumuz tüm alemlerin Resulullah'a taziyesidir ve o taziye iki kişi uğrunaydı. Hazreti Hatice ve Hazreti Ebu Talip. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o miracın dönüşünde de Kevser'den bahsetti sıklıkla. Kevser'e dair hadisler Efendimizin miraç dönüşünde yoğunlaşmaya başlayacak. Kevser anlatılacak. Kur'an ve Ehl-i Beyt'in hiç ayrılmamacasına aktığı havuzdu denecek. Gözün akıyla karası kadar birbirinden uzak olmayan o birliktelik olarak zikredilecek Kevser. Ve Efendimiz Hikmet nazarında, kemalat nazarında, zamanın ve mekanın kısıtlayıcılığını Rabbin izniyle aşabilme manasında ebteriyetten çıkmış olacak ve bunun iki kurbanı Hazreti Hatice ve Ebu Talip. Yeryüzündeki davasının, hikmetinin, hidayetinin devamlılığı için Efendimiz ebteriyetten çıkacak ve bunun için üç tane kurban: Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin ve Hazreti Zeynep. O bahsetmiş olduğumuz üç tane kardeş kurban, evvelce bahsettiğimiz iki kurbanın torunlarıydı. Yine o evin içindendi. Rahmet ailesi içerisinden belirmişlerdi. Ve tüm bu bahislerle beraber sanki buralarla hiçbir alakası olmayan bir bahse hemen geçiyor. Aşura ve aşure. Memleketimizde aşure kelimesi daha çok bir çorbayla ilgili, bir tat, bir lezzetle ilgili. Aşura on demek, Muharrem'in onu olarak düşündük. Aşureyi de o yenen çorba olarak değerlendirmeye başladık ve şimdi biraz bunun üzerine konuşalım. Bazılarımız aşure çorbasını ne için yaptıklarını, ne için yediklerini unuttular. Onların bu haline bakınca da uzaktan insan diyor ki bu nasıl bir adettir? Hani bu adeti hani icat etse etse Yezid icat etmiştir. Niye? Çünkü aşure çorbasını yiyen kişi Muharrem'in onuncu gününe özel alternatif lezzet şöleni yaptığını zannetmeye başlamış birilerimiz. Hani malum bu aşure çorbası Anadolu'da kaynatılır. Anadolu'nun Türk'ü ve Kürdü, Anadolu'nun Alevisi ve Sünnisi aşure çorbasını yapar, yer. Alevi canlarımız on ikinci gece en erken yer, on üç on dört diye devam eder. Maalesef hani Sünni canlarımız ayın onunda yenildiğini zannetmeye başladılar. Başladılar ifadesinin altını çiziyorum. Bir önceki nesilde böyle bir şey yoktu yani. Bu neslin son on beş yirmi yılın herhalde yirmi birinci asrın bir yozlaşması. Evvelki nesillere gittiğimiz zaman tüm Sünni dergahlarda da Aşura, aşure çorbası en erken on iki Muharrem'in gecesinde yenirdi. Şu an Alevi canlarımızın da yaptığı gibi.
Birilerine soruyoruz bu aşure çorbası niye yapılıyor? Bazıları da diyorlar ki Nuh Aleyhisselam'dan kaldı. Gemideki o son tufanda son günün menüsü olarak kim zikretti, kime aktardı bilmiyoruz. Gemiyle ilgili hiçbir bilgimiz yok. Son günün menüsü var. Birkaç çeşit bir şey karıştırılmış, yenmiş. Eğer bu Nuh Nebi'den kaldıysa eğer, hani başka milletlerde, coğrafyalarda ya da Anadolu'da en azından Ermeni ve Rum azınlıkta da olması lazım. O aşurenin ne için nasıl yapıldığını bilmeyenlerin haline, şuursuzluğuna bakarak bu Yezid'den emanet kaldı denildiği zaman da şunu düşünmesi, düşünmek gerekiyor. Yezid'den kaldıysa hani o çorba, böyle petrodolar şeyhlerimiz var Arap Yarımadası'nda. O vatandaşlar herhalde Muharrem'de şehir şebekesinden şırıl şırıl o aşure çorbasından akıtırlardı. Yezid'e olan, Yezid'in bir adetine saygı, hürmet olsun diye. Şunu kesinlikle biliyoruz ki sadece Anadolu'muzda bu çorba. Peki bu çorba niye kaynatıldı? Niye yapıldı? Niye yeniyor? Unutanlara hatırlatmak, bilmeyenlere buna dair bir hikmeti ifşa etmek, birbirimizin günahını almamak ve neyi ne için yaptığımızı hatırlayabilmek adına burayı biraz açmak istiyorum izninizle. Aşurenin adı tatlı değildir, çorbadır. Birinci nokta. İkinci nokta. Bahsettiğimiz gibi ayın onunda yapılmaz. Aşure çorbası Muharrem'e özel alternatif lezzet şöleni, alternatif bir lezzet değildir. on iki, on üç, on dört, on beş, yirmi Muharrem'e doğru ilerleyip yapılıyor. Aşure çorbasını yemenin adabı İmam Zeynel Abidin'i zikretmek. İnne şaniyeke huvel ebter hürmetine ağzımızın tatlanması için onu yiyoruz. İmam Zeynel Abidin Hazretleri o Ehli Beyt'in Kerbela'da başına gelen kıyamda geriye kalan yegane er kişiydi, yetişkin kişiydi. Peygamber Efendimizin soyundaki Hüseyni damarın kesilmeyeceğinin, ebter olmayacağının delili Zeynel Abidin Hazretleri'nin kurtuluşuydu. Onun hürmetine onunla beraber dilimiz, ağzımız tatlanacak. Peki biz bunu Bilgi olarak öğrendik. Entelektüel bir yorum oldu. Bu işe ortak çıkabilecek miyiz? O lezzet ayın on ikisinde bende hikmet bulabilecek mi? İşte bu noktada o aşurenin nasıl ve niçin pişirildiğine tekrar dönüp bakıyoruz. Aşure bir kazanda kaynar. Kazan ümmet kazanıdır. Altında bir ateş var. O ateş Ali Muhammed'in acısı. Ali Muhammed'in acısına on iki gün, on üç gün, on beş gün için yandı mı? Ali Asgar'ın şehadetinde kendi evladını, torununu, yeğenini, kardeşini, birilerini düşünüp için lime lime oldu mu? O kazan kaynarken altındaki ateşte çıtır çıtır bir şeyler pişmeye başladığında Ali Ekber'le beraber evladını yitirdiğini, kardeşini, kardeşini, karındaşını yitirdiğini düşündün mü? Yandı mı için? Rübap'la beraber Ali Asgar'a dönüp bakabildin mi? Hazreti Fatıma'nın niyetine dönüp Hazreti Hüseyin'e bakabildin mi? Tekme tokat altında kalan o evladı Resul annelerimizle beraber için cayır cayır yandı mı? Yan o kazanın altındaki ateşte. on iki gün, on üç gün cayır cayır yan. Kur'an-ı Kerim'de Rahman suresinde iki kez tekrarlanan bir esma var. O esma Kur'an'da iki kez geçiyor. İkisi de Rahman, adı Rahman olan, rahmetle ilgili bir sürede geçiyor. Esim şuydu: Zülcelali vel ikram. Rabbimizin ikramının yüceliği amenne ve saddak. Ama bir sünnetullah var, bir usul var, bir üslup var Allah'ın işinde, hikmetinde. O celal ve ikram sahibi, ikramının yüceliği başta gelen celalle ilgili. O celal cayır cayır yakınca peşi sıra gelen ikramla buluşuyor. Celalle cemal bir araya gelince kemale götürecek. Cemal herkesi cezbeder. Cemale yönelmek için öyle zannetmiyorum ki bir takvaya ihtiyaç olsun. Cemalin belirdiği her yerde insanoğlu azıcık aklı varsa ona yönelir. O yöneldiğin yerde terbiye celalle mümkündür. Cemalle cemal bir araya geldiğinde kemale taşıyacak. Sünnetullah. Ve tekrar döndük o kazanın başına. on iki on üç gün O ateşin altında piş, pişelim, hep beraber pişelim. Üstte de bir kazan var dedik, ümmet kazanı. Ve onun içine malzemeler atılıyor. on çeşit, on iki çeşit, on dört çeşit. Çeşidin sayısının bile mesajı var. Bugün kapitalizm onu kırk çeşide de çıkarmış olabilir. Ama vaktiyle bunu yapan, mahallede bir araya gelip yapan ablalarımız, teyzelerimiz, iyi kötü örften gelen bir şeylerle, kulaklarına kaçan bilgiyle onu on iki on dört çeşit yaparken bir şeyler illaki düşünüyorlardı. Ve o kazan çevrilirken evladı Resul'ün ismi zikrediliyordu, salavatlar getiriliyordu, mersiyeler okunuyordu, ilahiler okunuyordu o kazanla beraber. Aynı eller başka kazanlarda, başkaca çorbalar da yapmıştır. Nice çorbalarımız var maşallah, mutfağımız geniş. Şunu biliyoruz, tekrar aşure çorbasına dönüp bakarak. Aşure çorbasında o kazana giren her malzeme kendi olarak kalır. Nohut nohutluğunu, bulgur bulgurluğunu, ceviz cevizliğini hayatta terk etmez. Ancak bir araya gelince özgün lezzet verirler. O kıvamı tutturunca mis gibi aşure haline gelecekler. İşte o ümmet kazanı. Altta Ali Muhammed'in acısı var. Hep beraber yanacaksın. O kazanın içine giren Türk Türk kalacak, Kürt Kürt kalacak, Çerkez Çerkez kalacak, Sünni Sünni kalacak, Alevi Alevi kalacak. O kazanın içine giren Bektaşi Bektaşi kalacak, Kadiri Kadiri, Nakşi Nakşi kalacak. Ama hepsi beraberken özgün lezzet verecekler. Çünkü altta yanan ateş bir, ateş ortak. Bütün bunların fikriyle, bütün bunların zikriyle yapılan bir aşuremiz vardı. Muharrem'in on iki akşamında, on üçünde, on dördünde, on beşinde yenirdi. Bunu bir dergah yapardı, diğerleriyle paylaşırdı. Üç, bir sonraki gün bir başkası yapardı. Bir gün bizim evde pişerdi, bir gün diğerinin evinde pişerdi. Sırayla bu aşure hep beraber yenirdi. Aynı lokma ve bu lokma son haliyle neydi? İmam ihsanıydı. Kerbela şehitlerinin hürmetine yapılmıştı. Dilde kalan o son tatlı olan lezzet de Zeynel Abidin Hazretlerinin ümmete bağışlanmasıyla ilgiliydi. Zeynel Abidin Hazretlerinin hani daha çok yaşamasıyla ilgili değil. Allah bir rahmette bulundu, onu bize bağışladı. Bize rahmet bu. O da babacığıyla beraber şehit olmak istemiştir illaki.
Dedeciğine kavuşacak. Resulullah'a kavuşacak. İmam Zeynel Abidin Hazretleri için on Muharrem'den sonra yaşamak çok mu keyifliydi? Geride kaldı, dedesinin ümmetini bekledi. Onların hidayeti için uğraştı. Gitmek onun için büyük bir cemaldi Allahu alem. O geride kalış ümmete karşı bir rahmet, cemal olarak belirdi. Hepsi o tasın içine sığıyordu. Buna ariflerimiz vahdette kesret, kesrette vahdet demişlerdi. Bireyin eğitimi için de bu şarttı. Bireyin irfanı için de şarttı. Topluluğun sosyolojisi için de şarttı. Ama biz bir şeyleri unutmaya, karıştırmaya başlayınca bir ara Ramazan'ın adı Şeker Bayramı oldu. Bir ara Kurban Bayramı kurbiyeti gözetmeyen, Hazreti İbrahim'in fedakarlığını, Hazreti İsmail'in teslimiyetini, öylesi bir günde Hacer annenin neyi düşündüğünü, ne yaptığını fikretmeyen bir kavurma şenliğine döndü. Kurban Bayramı'nı kavurma şenliğine çeviren zihniyet bir ay bekledi. Dört hafta sonra Muharrem'in onunda şuursuzluğuna şuursuzluk ekledi. Aşureyi bir dedi ki bu Nuh'un gemisinden kalan son yemek, bir dedi ki bugüne özel alternatif yemek lezzet şöleni. Hayır, haşa. Aşurenin ne için yapıldığını bilip yiyen için aşure Muharrem'in en güzel aşıdır, imam ihsanıdır. Hikmetini bilip yiyene aşk olsun, şifa olsun. Ama onun ne için yapıldığını, ne için yiyildiğini bilmeyene de Rabbim ıslah eylesin. Derdin tatlıysa abi bekle, iki hafta, üç hafta bekle, başka bir vakit ye. Ne kendin nimetinden, nasibinden ol, ne bir başkasını yanlış yaptığın bir şeylerle hani suizanla sevk et. Rabbim bizleri inşallah neyi ne için yaptığını bilen, bu dinin hakkına ve mükellefiyetine, ikaza ve müjdeye, celale ve cemale birlikte tabi olan, onları cem edebilenlerden eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. İnne şaniyeke huvel ebterle ilgiliydi gene. Ebter olan sana kim besleyendir? Aşurenin nihayetinde ağzımıza tatlı bir şey bırakması bu ayetle ilgili demiştik. Peygamber Efendimiz'e kin duyanlar ebter oldu. Biz onu evvelce konuşmuştuk detaylı olarak, kod isimleriyle hemen hatırlarız. Küçük Muaviye ile ilgilidir. Küçük Muaviye, adı küçük, idrakı büyük olan Muaviye, Babamın ve dedemin kan ve hileyle gasp ettiği o koltuğa, o tahta oturmayacağım deyip katledildiği zaman Süfyani Muavi kol nesil itibariyle ebter olmuştu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kin duyanların ebterliğinin tadı lezzetidir o aşure çorbasının sonundaki lezzet ve bununla beraber İmam Zeynel Abidin Hazretlerinin bizimle birlikte olabilmesiyle ilgilidir. O tas, bir tas aşurenin içerisinde siyer de var, irfan da var, hikmet de var. İnşallah hepsini cem edenlerden eylesin bizi Rabbimiz.